Merhaba değerli izleyenler. Mali müşavirlik yeterlilik sınavı konularından biri olan sermaye piyasası mevzuatı ile ilgili hazırladığım videolar dizisinin bugünkü konusu kurumsal yönetim ve kamuyu aydınlatma. Son yıllarda çok ortaklı şirket sayılarında önemli artışlar olmuştur. Çok ortaklı şirketlerin yönetim mekanizmalarında yaşanabilecek olası çıkar çatışmalarını engellemeyi amaçlayan kurumsal yönetim kavramı modern yönetim anlayışının vazgeçilmez bir parçası haline gelmiştir. <clears throat> Tüm gelişmiş ve gelişmekte olan sermaye piyasalarında çeşitli formlar altında karşımıza çıkan kurumsal yönetim düzenlemeleri, şirket menfaatlerinin yöneticilerin veya yatırımcı gruplarının menfaatleri karşısında korunmasını sağlamayı hedeflemekte ve bu yönde bir yönetim ve ilişkiler altyapısını oluşturmaya çalışmaktadır. Kurumsal yönetimi şirket yönetimi ile hissedarlar ve menfaat sahipleri arasındaki ilişkileri düzenleyen kurallar bütünü olarak tanımlamak mümkündür. Kurumsal yönetim anlayışında kilit kavramlardan birisi menfaat sahipleridir. Bunlara paydaşlar da denilmektedir. Menfaat sahipleri şirket faaliyetlerinden etkilenen veya şirket faaliyetlerini etkileyen tüm çıkar gruplarıdır. Menfaat sahipleri en geniş anlamda şirketin sahip ve yöneticileri, yönetim kurulu, hissedarlar, kurumsal yatırımcılar, yabancı ortaklar, çalışanlar, müşteriler, rakipler, tedarikçiler, toplum ve devleti kapsamaktadır. Menfaat sahipleri kavramına şirketin iyi yönetilmesinden fayda sağlayacak, kötü yönetiminden ise zarar görecek tüm kişi ve gruplar dahildir. Kurumsal yönetimin evrensel kabul ve geçerliliği olan ana ilkeleri adillik, hesap verebilirlik, şeffaflık ve sorumluluktur. Adillik, şirket yönetiminin bütün hak sahiplerine karşı eşit davranmasını ifade etmektedir. Sorumluluk, şirket yönetiminin tüzel kişiliği adına yaptığı tüm faaliyetlerin ilgili mevzuata, esas sözleşmeye, şirket içi düzenlemelere, toplumsal ve etik değerlere uygunluğunu ve bunun denetlenmesini ifade eder.
Şeffaflık ise ticari sır niteliğindeki ve henüz kamuya açıklanmamış bilgiler hariç olmak üzere şirket ile ilgili finansal ve finansal olmayan bilgilerin zamanında doğru, eksiksiz, anlaşılabilir, yorumlanabilir, düşük maliyetle kolay erişilebilir bir şekilde kamuya duyurulması yaklaşımıdır. Bu ilke faaliyet öncesini, faaliyetlerin devam ettiği süreci ve faaliyetler sonrasını kapsamaktadır. Dördüncü ilke olan hesap verebilirlik, yönetim kurulu üyelerinin esas itibariyle anonim şirket tüzel kişiliğine ve dolayısıyla pay sahiplerine karşı olan hesap verme zorunluluğunu ifade etmektedir. Şeffaflık ilkesinin aksine hesap verebilirlik ilkesi sadece faaliyet sonrasını kapsamaktadır. Evet, kurumsal yönetim konusunu anlatırken önemli nitelikteki işlemlerden de bahsetmemiz gerekir. Halka açık ortaklıkların birleşme, bölünme işlemlerine taraf olması, tür değiştirme veya sona erme kararı alması, mal varlığının tümünü veya önemli bir bölümünü devretmesi veya üzerinde bir ayni hak tesis etmesi veya kiralaması, faaliyet konusunu tümüyle veya önemli ölçüde değiştirmesi, imtiyaz öngörmesi veya mevcut imtiyazların kapsam veya konusunu değiştirmesi, borsa kotundan çıkması gibi hususlar bu kanunun uygulanmasında önemli nitelikteki işlemler olarak sayılmaktadır. Önemli nitelikteki işlemlere ilişkin en önemli sonuç, önemli nitelikteki işlemlerin yapılmasına muhalif kalan ortaklara sahip oldukları payları halka açık ortaklığa satarak ortaklıktan çıkma hakkı getirilmesidir. Buna ayrılma hakkı denilmektedir. Sermaye Piyasası Kanunu'nun 27. maddesi hükmü uyarınca pay alım teklifi sonucunda veya birlikte hareket etmek de dahil olmak üzere başka bir şekilde sahip olunan payların halka açık ortaklığın oy haklarının sermaye piyasası kurulunca belirlenen orana veya daha fazlasına ulaşması durumunda paya sahip olan bu kişiler açısından azınlıkta kalan pay sahiplerini ortaklıktan çıkarma hakkı doğar. Bu kişiler sermaye piyasası kurulunca belirlenen süre içinde azınlıkta kalan ortakların paylarının iptalini ve bunlar karşılığı çıkarılacak yeni payların kendilerine satılmasını ortaklıktan talep edebilirler. Önemli nitelikteki işlemlerin üçüncü sonucu satma hakkıdır. Ortaklıktan çıkarma hakkının doğduğu durumlarda azınlıkta kalan pay sahipleri açısından da satma hakkı doğmaktadır. Bu pay sahipleri sermaye piyasası kurulunca belirlenen süre içinde paylarının adil bir bedel karşılığında satın alınmasını oy haklarının kurulca belirlenen orana veya daha fazlasına sahip olan gerçek veya tüzel kişilerden ve bunlarla birlikte hareket edenlerden talep edebilirler. Evet, biraz da genel kurul toplantılarından bahsedelim. Halka açık ortaklıklar genel kurullarını toplantıya esas sözleşmede gösterilen şekilde ortaklığın internet sitesi ve kamuyu aydınlatma platformu ile sermaye piyasası kurulunca belirlenen diğer yerlerde yayımlanan ilanla çağırmak zorundadırlar. Bu çağrı ilan ve toplantı günleri hariç olmak üzere toplantı tarihinden en az 3 hafta önce yapılmalıdır. Genel kurul toplantılarında ne tür kararlar alınıyor? 1. Yeni pay alma haklarının kısıtlanmasına. 2. Kayıtlı sermaye sisteminde yönetim kuruluna yeni pay alma haklarını kısıtlama yetkisinin verilmesine. 3. Sermaye azaltılmasına. 4. Önemli nitelikteki işlemlere ilişkin kararların genel kurulca kabul edilebilmesi için esas sözleşmelerinde açıkça oran belirtilmek suretiyle daha ağır nisaplar öngörülmediği takdirde toplantı nisabı aranmaksızın ortaklık genel kuruluna katılan oy hakkını haiz payların 3'te 2'sinin olumlu oy vermesi şartı aranır. Ancak toplantıda sermayeyi temsil eden oy hakkını haiz payların en az yarısının hazır bulunması halinde esas sözleşmede açıkça daha ağır nisaplar öngörülmedikçe toplantıya katılan oy hakkını haiz payların çoğunluğu ile de karar alınabilmektedir. İmtiyazlı paylar. Halka açık ortaklıkların sermaye piyasası araçlarının ilk halka arzında mevcut tüm imtiyazların şeffaf ve anlaşılır detayda kamuya duyurulması zorunlu tutulmuştur. Yatırımcılar söz konusu imtiyazları dikkate alarak yatırım kararlarını alacaktır.
Üst üste 5 yıl zarar eden ortaklıklarda yapılacak ilk genel kurul toplantısında oy hakkına ve yönetim kurulunda temsil edilmeye ilişkin imtiyazların kurul kararıyla kaldırılacağı hüküm altına alınmış ve böylece imtiyaza sahip grupların diğer ortakların da menfaatine uygun davranmasının ve verimsiz yönetimlerin değiştirilerek şirketi daha iyi yönetecek kişilerin göreve gelmesinin sağlanması amaçlanmıştır. Evet, bugünkü diğer konumuz kamuyu aydınlatma. Zaten kurumsal yönetim ve kamuyu aydınlatma birbiriyle bağlantılı konular. Şimdi kamuyu aydınlatma dediğimizde yatırımcıların veya yatırım yapmayı düşünenlerin şirket faaliyetleri hakkında tam zamanında ve doğru bir şekilde paylaşılması anlaşılmaktadır. Bu paylaşımlara kamuyu aydınlatma denilmektedir. Kamu nasıl aydınlatılacaktır? Bunlardan bir tanesi izahname, ihraç belgesi, diğeri ise finansal raporlardır. Kamuyu aydınlatma esas itibariyle halka arz edilerek yapılan ihraçlarda en geniş kapsamlı bilgileri içeren belge olan izahname ile halka arz edilmeksizin yapılan ihraçlarda daha dar kapsamlı bilgileri içeren ihraç belgesi olmak üzere iki temel türe dayanmaktadır. İhraçta kamuyu aydınlatmada önemli diğer bir unsur ise finansal raporlardır. İhraççılar kamuya açıklanması önceden hükme bağlanmış veya özel durum gereğince kurulca istenecek finansal tablo ve raporları hazırlamakla yükümlüdürler. Diğer taraftan sermaye piyasalarında kamuyu aydınlatmada önemli bir role sahip finansal raporların ihraççının gerçek durumunu yansıtıp yansıtmadığının bağımsız taraflarca doğrulanması ihtiyacı bulunmaktadır. Bu amaçla ülkemiz uygulamasında dünya uygulamalarına uygun olarak bağımsız denetim kuruluşlarının hazırladıkları bağımsız denetim raporları devreye girmektedir. Hangi durumlarda bağımsız denetim yapma şartı getirilmiştir? Bir, halka arzdan önce; 2. Borsada işlem görme başvurusunda; 3. Önemli nitelikteki işlemlerde ve 4. Ortaklığın faaliyetlerini ve finansal durumunu önemli derecede etkileyen olay ve gelişmelerde bağımsız denetim yükümlülüğü getirilmiştir. Şimdi izahnameyi biraz daha ayrıntılı olarak açıklayalım.
İzahname, ihraççının ve varsa garantörün finansal durum ve performansı ile geleceğe yönelik beklentilerine, faaliyetlerine, ihraç edilecek veya borsada işlem görecek sermaye piyasası araçlarının özelliklerine ve bunlara bağlı hak ve risklere ilişkin olarak yatırımcıların bilinçli bir değerlendirme yapmasını sağlayacak nitelikteki tüm bilgileri içeren kamuyu aydınlatma belgesini ifade etmektedir. Sermaye piyasası araçlarının halka arz edilebilmesi veya borsada işlem görebilmesi için izahname hazırlanması ve hazırlanan bu izahnamenin kurulca onaylanması zorunludur. Özetle şunu söylüyoruz. Bir anonim ortaklık, pay senedi, finansman bonosu, tahvil gibi bir sermaye piyasası aracını halka arz ederek satacaksa bunun öncesinde bir izahname hazırlaması gerekir. Bu zorunludur. İzahnamede şirketle ilgili her türlü bilgi yer almalıdır. Ne zaman kurulmuş, ne tür faaliyetlerde bulunuyor, hangi sektörde faaliyette bulunuyor, ihracat yapıyor mu, ithalat yapıyor mu, teşviklerden yararlanmış mı, efendim yöneticileri kimlerdir, ortaklık yapısı nasıldır gibi şirketle ilgili, şirketin faaliyetleriyle ilgili her türlü bilgi yer almalıdır. Ayrıca halka arz ne zaman gerçekleştirilecek, halka arz fiyatı nasıl belirlenmiş, halka arzdan kimler faydalanacak, imtiyazlı gruplar var mı gibi bilgiler yine bu izahnamede yer almalıdır. Ayrıca şirketin finansal tabloları ama bağımsız, bağımsız denetimden geçmiş finansal tabloları da bu izahnamede yer almalıdır. Dolayısıyla izahname kalınca bir kitap gibi düşünülebilir. İzahnamelerde yer alan bilgilerin yatırımcılar tarafından kolaylıkla anlaşılabilecek ve değerlendirilebilecek şekilde sunulması gerekir. İzahname içeriğindeki bilgilerin tutarlı, anlaşılabilir ve sermaye piyasası kurulunca belirlenen standartlara göre eksiksiz olması halinde Sermaye Piyasası Kurulu tarafından onaylanmaktadır. Ancak izahnamenin onaylanması, izahnamede yer alan bilgilerin doğru olduğunun kurulca garanti edilmesi veya söz konusu sermaye piyasası araçlarına ilişkin bir tavsiye olarak da kabul edilemez. Bir zararın izahnameden kaynaklanmış sayılabilmesi için söz konusu zararın izahnamede yer alan yanlış, yanıltıcı veya eksik bilgilerden kaynaklanmış olması gerekir.
İşte bu zarardan öncelikli olarak sermaye piyasası araçlarını ihraç eden ihraççılar, anonim ortaklıklar sorumludur. Ancak bu zararın ihraççılardan tazmin edilememesi veya ihraççılardan tazmin edilemeyeceğinin açıkça belli olması halinde halka arz edenler, ihraca aracılık eden lider aracı kurum, varsa garantör, ihraççının yönetim kurulu üyeleri kusurlarına ve durumun gereklerine göre zararlar kendilerine yükletilebileceği ölçüde sorumludurlar. Yine bağımsız denetim kuruluşları ile derecelendirme ve değerleme kuruluşları faaliyetleri neticesinde düzenledikleri raporlarda yer alan yanlış, yanıltıcı ve eksik bilgiler dolayısıyla neden oldukları zararlardan sorumludurlar. Kamuyu aydınlatma ile ilgili Sermaye Piyasası Kurulu'nun özel durumlar tebliği vardır. Bu tebliğin amacı yatırımcıların zamanında tam ve doğru bilgilendirilerek sermaye piyasasının güvenilir, şeffaf, etkin, istikrarlı, adil ve rekabetçi bir ortamda işleyişini sağlamak amacıyla sermaye piyasası araçlarının değerini, fiyatını veya yatırımcıların yatırım kararlarını etkileyebilecek nitelikteki bilgi, olay ve gelişmelerin kamuya açıklanmasına ilişkin usul ve esasları düzenlemektedir. Bu kapsamda özel durumlar sermaye piyasası araçlarının değerini, fiyatını veya yatırımcıların yatırım kararlarını etkileyebilecek içsel veya sürekli bilgiler olarak tanımlanmıştır. Sermaye piyasası araçlarının değerini, fiyatını veya yatırımcıların yatırım kararlarını etkileyebilecek henüz kamuya açıklanmamış bilgi, olay ve gelişmeler içsel bilgidir. İçsel bilgi tanımı dışında kalan tüm bilgi, olay ve gelişmeler ise sürekli bilgi kapsamındadır. Örneğin olağan dışı fiyat ve miktar hareketleri, haber veya söylentilerin doğrulanması, idari sorumluluğu bulunan kişiler ile ana ortak işlemlerinin açıklanması bir içsel bilgidir. <clears throat> Sermaye yapısına ve yönetim kontrolüne ilişkin değişiklikler, oy haklarının hesaplanması, paya dayalı sermaye piyasası araçlarına ilişkin açıklama yükümlülüğü ise sürekli bilgi olarak kabul edilmektedir. Evet, bu açıklamalarımızdan sonra acaba geçmiş yıllarda ne tür sorular çıkmış bir de onlara bakalım. 2015 yılının 3. sınavında şöyle bir soru çıkmış.
İzahname nedir? Tanımlayınız ve 6362 sayılı Sermaye Piyasası Kanunu'nun 4. maddesinin izahname hazırlamaya ilişkin getirdiği yükümlülüklerini maddeler halinde yazınız. Biraz önce izahname konusunu anlatmıştık. Şimdi tekrar edelim. <clears throat> İzahname ihraççının ve varsa garantörün finansal durum ve performansı ile geleceğe yönelik beklentilerine, faaliyetlerine, ihraç edilecek veya borsada işlem görecek sermaye piyasası araçlarının özelliklerine ve bunlara bağlı hak ve risklere ilişkin olarak yatırımcıların bilinçli bir değerlendirme yapmasını sağlayacak nitelikteki tüm bilgileri içeren kamuyu aydınlatma belgesidir. Sermaye piyasası araçlarının halka arz edilebilmesi veya borsada işlem görebilmesi için izahname hazırlanması ve hazırlanan bu izahnamenin kurulca onaylanması zorunludur. İzahnamede yer alan bilgiler yatırımcılar tarafından kolaylıkla anlaşılabilecek ve değerlendirilebilecek şekilde sunulur. İzahnameden sorumlu gerçek kişilerin isimleri ve görevleri ile tüzel kişilerin ünvanları, merkezleri ve iletişim bilgileri izahnamede açıkça belirtilir. İzahname, ihraççıya ve ihraç eden sermaye piyasası araçlarına ilişkin bilgiler ile <clears throat> bir özet bölümü de içermek üzere bir veya birden fazla belge şeklinde düzenlenebilir. Özet bölümü ihraççıya, varsa garantöre, garantinin niteliğine ve ihraç edilecek sermaye piyasası araçlarına ilişkin temel özellik, hak ve riskleri içerecek şekilde kısa ve anlaşılır ifadelerden oluşur. Ve nihayet halka arz eden tarafından izahnamenin düzenlenmesi sırasında ihraççının izahname hazırlamasında kolaylaştırıcı tedbirler alınması zorunludur cevabının verilmesi bu soru için yeterli olacaktır. 2018 yılı birinci sınavda çıkmış bir soru. Halka açık anonim ortaklıklar açısından kamuyu aydınlatma yükümlülüğü nedir? Açıklayınız diyor. Burada da şöyle bir cevap istenmiş. Kamuyu aydınlatma yükümlülüğü, sermaye piyasası kurulunca düzenlenmesi istenilen finansal tablo ve raporlar ile bağımsız denetime tabi olunması durumunda bağımsız denetim raporu, kurulca belirlenen usul ve esaslar çerçevesinde kamuya duyurulmasıdır. Bu amaçla kamuyu aydınlatma platformu ve ortaklıkların kendi internet siteleri ve kurulun belirlediği diğer ortamlar kullanılır. Ayrıca kamunun aydınlatılmasında özel durumlar kapsamında sermaye piyasası araçlarının değerini, fiyatını veya yatırımcıların yatırım kararlarını etkileyebilecek nitelikteki bilgi, olay ve gelişmeler ihraççılarca veya ilgili taraflarca kamuya açıklanır. 2020 yılı birinci sınavda çıkmış olan bir soru. Sermaye Piyasası Kanunu'nun 32. maddesine göre kamuyu aydınlatma belgelerinin yanlış, yanıltıcı veya eksik olmasından kaynaklanan tazminat talebinin reddedileceği halleri yazınız diyor. Sermaye Piyasası Kanunu'nun 32. maddesine göre kamuyu aydınlatma belgelerinin yanlış, yanıltıcı veya eksik olmasından kaynaklanan tazminat talebi, sermaye piyasası araçlarının alım veya satımının kamuyu aydınlatma belgesine dayanmaması, sermaye piyasası araçlarının alım veya satımının kamuyu aydınlatma belgelerinde yer alan bilgilerin yanlış, yanıltıcı veya eksik olduğu bilinmesine rağmen yapılması, kamuyu aydınlatma belgelerinde yer alan yanlış, yanıltıcı veya eksik bilgilere ilişkin düzeltmenin yatırım kararının verilmesinden veya bu belgeye dayanarak işlem yapılmasından önce ilan edilmiş olması ve kamuya açıklanan belgede yer alan bilgiler yanlış, yanıltıcı veya eksik olmasaydı dahi yatırımcıların zarara uğrayacak olmaları halinde tazminat talebi reddedilmektedir. Evet arkadaşlar, bugün kurumsal yönetim ve kamuyu aydınlatma konularından bahsettik. Bu 5. videomuzdu. Bundan önceki 4 videoda diğer konuları anlattık. Bir video daha çekerek sermaye piyasası mevzuatını tamamlamış olacağız. Efinans YouTube kanalımda sadece sermaye piyasası mevzuatı ile ilgili değil, finans matematiği, finansal yönetim, bankacılık, sigortacılık gibi konularda da videolarımız var. İlgi duyan arkadaşlar bunları izleyebilirler. Videolarımızla ilgili görüşlerinizi yorumlar kısmına yazarsanız bizim için yönlendirici olacaktır, memnuniyet verici olacaktır. Aynı zamanda teşvik edici olacaktır. Bu nedenle yorumlarınızı, eleştirilerinizi, beklentilerinizi, düşüncelerinizi yazmanızı sizden önemli rica ediyorum.
Hepinize sınavlarınızda başarılar, kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.